Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması çekiyoruz. Şimdi malzemeleri aldım ama bir tane malzeme eksikmiş. Onu alacağım.
Bekle, beni de görsünler, yanına geliyorum.
Dur neredesin ya? Heh.
Hoppa, yanına geldim.
Neredesin? Allah.
Aşağı gel.
Ha, Berkay da burada arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Berkay Yılmaz Style kanalının adı. Aksol
Bu kanal, bu kanala da abone olun.
Axolot oyunda abone olun. Şimdi arkadaşlar ben eksik olan malzemeyi alayım.
Bugün yapı yap yapı yapı kapışması.
Kapışması çekeceğiz. Yapı kapışması.
İstediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Evet.
Kopya çekmek yok.
Evet yok.
Hadi bismillah diyerek başlayalım.
Bismillah.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Yok olmuyor bu.
Başladın mı?
Ben başlayacağım.
Ben başlıyorum.
Oğlum ben bir şey arıyorum işte ya. Aradığımı bulabilsem tam süper olacak. Heh. Aha bulabildim. Nerede lan bu?
Başladın mı?
Başladım.
Tamam. Ya benim etrafım yanımda hep at var ya.
Oğlum benim yanımda tavuk var, inek var, koyun var. Koyun uzakta da tavuk inek yakında. Neyse.
Neyse döverim artık ben onları.
Söyle. Şuraya söyle. Ne yapıyorsun?
Dur o kartları getir.
Ne oldu?
Bir şey olmaz. Anam kaçırıyorum.
Şöyle. Tamam. Benim güzel gidiyor ya. Beni mi izliyorlar?
Benim çok güzel.
Düşünmeye başladım benim izliyor.
Hello. Bu ne kız?
Kumbara.
Hiç bilmiyorduk. Allah Allah Allah.
Acaba nasıl olacak benimki ya?
Ne bileyim.
Güzel olur da be. Arkadaşlar kiminki güzel olduysa onu yazın.
Yorumlara yaz.
Video mu çekiyorlar?
He, Berkay video çekiyor onun kanalında.
Sen de mi kumbara? Açma sakın.
Gidin ya.
Döverim uzakta seni. Gitmiyorum lan. Hayırdır, var mı bir diyeceğim?
Bence dışarı çıkın
Aa bir şey unutmuşum.
Kimi kimin evinden kovuyorsunuz?
çünkü bunlar bunlar video çekecek.
Ben. Kimi kimin evinden kovuyorsunuz lan?
Çekiyoruz hatta. Devam ediyorum.
Videoyu kapat başla.
Bastır açmıyorum be, sesim de gelmedi, kapat. Duraklattım ben.
Hı, tamam.
Zeki, ben senden zekiyim.
Evet.
Öf. Heh.
Bana mı bakıyorsun lan sen? Sen nasıl bir şey yaptın merak ediyorum.
Ses devam. Video devam mı?
Video devam devam. Devam lan.
Arkadaşlar en güzel kiminki olursa yorumlara yazın.
Hayır, blok kırıldı.
Sen niye bağırıyorsun oğlum mal gibi?
Ya ne susun diyorum, susmuyorlar.
Susarlar mı sence onlar?
Ya.
Ne oldu?
Öf. Bir tane yapı var. Onu büyük videosundan gördüm bir tane.
Minecraft yapısı mı?
Minecraft yapısı değil oğlum. İstediğim türlü yapı yapabilirsin.
Tamam.
Sen beni mi izliyorsun?
Yo. Sen mi beni izliyorsun?
Hayır. Harbi bak yeminle izlemiyorum. Şu an ne yapıyorum? Çömeldim. Bu videomu yapıyorum. Ya.
Adın da gözükmüyor ha.
Adım gözükmedi sebebi çömeldim. Mert örsün üstüne bir şey koyacağım da o yüzden. Örsü açılıyor yoksa.
Benimki gözüküyor mu?
Bakayım. Neredesin lan?
Çünkü ben çömelmedim.
Senin ismin gözükmüyor. Yani gözüküyordur da. Çankları ben fazla açmadığım için gözükmüyordur.
Sonunda yeri daha yeni bitirdim ben ya.
Oğlum ben yeri yap yapacağım da yapmasına da. Heh oldu. Heh. Yeter. Heh. Koydum.
Hmm, işi biraz yapıyor.
Arkadaşlar ne olduğunu anladıysanız. Yok bu böyle olur mu aslında ya? Aslında şöyle ortadan buna bir yol mu çeksek? Ben niye önceden zemini yapmadım? Kürek alalım şuradan.
Kerem ne yap ne yapıyorsun sen?
Nedir?
Bir örnek versene.
İsmim gözüküyor mu?
Bakayım. Yok. Örnek versene bir, ne yapıyorsun?
Ya savaşla ilgili bir şey.
Savaş. Güzel. Ben ben ne ben kendine kendim
Sen beni mi izliyorsun lan harbi?
Yo. Ben niye seni izleyeyim lan? Ben şimdi senin yaptığını yapsam çok kötü derler bana. Çok kötü olur.
Berkay. Bu arada süre var ha. Onu biliyorsun değil mi?
Süre yok bana ne?
Var oğlum.
Süre varsa ben ben de yokum.
Tamam yok yok. Benim yapım da bitmek üzere de o yüzden.
O benim daha çok var.
Oğlum senin daha çok mu var?
Evet.
Şunu alalım. Boş ver. Şunu alalım. Şunu alalım. Ben onu tekrar alırım ya.
Gündüz yapsana kanka.
Ha ne ara akşam oldu la. Arkadaşlar da adam ol yazmış chatten. Sana inat gün doğumu yapıyor. Hmm, sonra ondan kapat şunu.
Hile mi yapıyorsun lan?
Hile yapmıyorum oğlum.
Chat ne alaka?
Chatten bir şey yazmışsın işte. Adam ol yazmışsın. Adam ol yazmış chatten. Ee, nasıl yapabiliriz? O vardır inşallah. O vardır inşallah. Nerede o vardır inşallah. Vardır vardır vardır. Yok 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 yok. Ha, şunu koyayım lan kask olarak. Kalkan. Ya abi niye yok ha? Arkadaşlar buna ne oldu? Abone olun. He. Arkadaşlar duydunuz. Hayır. Kullan. Kullan. Kullan.
Patlamış mısır
Kullan.
Patlamış mısır on lira kolisi.
Kullan.
Temizlikçi bedava. Nereye?
Tam istediğim yere girdi. Berkay benimkisi bitmek üzere. Berkay oyundan ayrıldı.
Bağlantı kesildi.
Tamam gir sen. Ben sana yaparım.
Hı?
Sen gir oyuna. Kullan. Ha, kalkanı verebiliyoruz. O zaman.
Hadi Murat dayı, hadi bakayım.
Kopya çekme ha.
Olsun.
Siz de sessizce oynan, sonra gireceğiz buraya.
Güzel mi bu? Tamam güzel.
Bir şey seni bekleyeceğim ya.
Berkay hadi.
E, tamam geliyorum.
Yanıma gelme lan.
Bağlantı kesildi, çıktım yanlışlıkla arkadaşlar.
Olmazsa olmazımız. Bunun ne olduğunu anladınız.
Benimki çok güzel oldu. Ama ben biraz küçük mü?
Oğlum işte benimkisi neredeyse güzel oldu. Berkay oyuna katıldı tamam. Katıldın ya oyuna.
Katılmadım daha, başlamadı.
Söyledi bana, öyle söyledi valla.
Bak. Gelin.
Hı, tamam birazdan gelir.
Kaynakları. Videonun devamları için like
Like atın.
on like gelirse videonun devamı gelecek.
Bununla sen olmasaydın ya. Sen olmasaydın ya. Sen olmaman lazım ha. Sen de olmaman lazım. Ha bu güzel ya.
Siz de etrafta gezin. Şöyle. Sen dur orada. Tamam. Tamam mı? Da. Yürü başı. Ana söyledim. Şey dedim. İki tane koyalım ondan. Tamam siz yüzün. Aksolotların düşmanı. O geliyor. Dın dın dın. Lan domuz geldi. Bastı oyuna girdin mi bu arada sen?
Girdim.
La oyuna. Heh. Oğlum seni koyamıyorum. Kim var la orada? Sen mi var?
Bakıyor mu lan bana?
Onu demiyorum. Yapı yapıyordum. Sen...
Tamam.
Aksolot döverim seni bak.
Baksana da alakalı.
Ya oğlum.
Kendini mi döveceğim?
Savaşla ilgili bir şey yapıyorum ya o yüzden.
Kendini mi döveceğim?
Ya yapacağım şeydeki hayvanı öldürüyor. Balık. Hani aksolotlar balık seviyor ya, ben de balık yapıyorum. Balıkla ilgili bir şey. Yani aksolotları ilk defa gördüm. Bunu öldürüyormuş. Aaaa! Yeter lan. Gel sen. Komutanınız var zaten. Sizin komutanınız benim. Hayırdır lan sen? Ölmüyor da. Ölmüyor da.
Axolot oyunda.
Bir de kafayı yan çevirmiş. Öldü bir sonunda. Ben seni iki blokluk yere hapsedeyim mi? Girin la içeri. Gir la içeri. Hayır, hayır. Bak iribaş koyacağım buraya. İribaş. Bu arada bunlar kurbağaları saldırıyormuş. İribaşlara. Onu öğrendim. Bak suya gidiyor. Hayır. Sen git. Gitme sen. Gitme, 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 gitme. Neyse git. İki tane aksolotun savaşını yapıyorum.
Benimki çok az kaldı.
Benim de bitmek üzere ya. İki tane. Hayır, komutan kaçmış. Berkay. Piu. Siz durun burada. Sen içinde misin? İçinde misin? Geçmiş kenara saklanmış ya.
Bir şey yaptım mı oldu mu acaba?
Ben de nerede diyorum.
<laughs> Böyle yapabilir misin?
Ne yapacağım? Heh, yine komutan. Dur orada.
Traptor. Seni koy. Çıkma! Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Gir la içeri. Gir içeri he. İçeri gir.
Acaba güzel oldu mu?
Heh. Tamam, benim hazır. Bu hazır. Birinci hazır. Ama benim şunları öldürmem lazım. Berkay yan tarafına aksolot geliyorsa onlar benim.
Bakayım.
Geliyorsa bizimki.
Bir tane bile yok.
Sen gel. Sen sen. Her şeyi aramam lazım benim bulmam lazım. Sen güzel. Güzel sen gel. Oğlum bak. Al, sarı aksolotlar döverim sizi.
Abi al kartları. Ah elim.
Koy oraya.
Elim acıdı. Elim.
Gidin. Gidin.
Tamam gidiyoruz. Tamam gidiyoruz.
Gidin. Video on üç dakika olmuş oğlum, yeter artık. Bitti mi?
Bit daha oğlum daha yap. Senin bitti mi?
Benim bitti.
Benim az kaldı, dur.
Hmm.
Sen biraz so- sohbet konuş.
Arkadaşlar unuttuğum bir şey varsa göstertirim. Söylersiniz. Ha şey unuttum.
Kerim. Kiminki daha iyi olduysa seni, seninki iyi olduysa sana bir ver yazsınlar, benimkine iki yazsınlar.
Kiminki daha iyi olduysa iki yazın işte.
Kerim'e bir yazın, bana iki yazın. Kiminki daha iyi olduysa.
Bunu böyle yaparız.
Kesin bana yazacaklar ha.
Siz bir gelin oldu.
Sen beni izliyor musun şimdi?
İzlemiyorum oğlum. Arada bağırdığım için özür dilerim.
Tamam, benimki bitti Kerim.
Dur dur.
İlk önce seninkine bakalım.
Dur bitmedi benim.
Tamam bitti. İlk önce seninkine bakalım.
Benimkisine bakacağız zaten ilk önce.
Tamam.
Hı.
Geliyorum.
Gelme.
Gelme. Ya da bekle, benimki daha bitmemiş. Benimki daha bitmemiş. Bir şey unutmuş. Yanlış yapmışım ben.
Hoppa. Senin daha yüksek olman lazım senin normalde. Allah Allah. La komutan kaçmış buradaki. Şşş.
Ne efendim?
Kara aksolot neredesin? Siyah aksolot nerede lan? Samanla Traptor'dan Su traptoru al.
Kaç boyut atmışım? Dur.
Ben bunu yine koymayı unutmuşum. Güzel.
bir, iki, üç, dört,
Ha, seni koyayım. Sen dur. On. Beyaz aksolot geldi lan sansa. Üç pembe aksolotun arasında bir beyaz aksolot. Yardım edin. Tutsak oldu la bunlar. Hayır.
Bitti mi?
Bitmedi bitmedi de.
Benimki de bitmedi.
İşte bu idimden bir yeri, yanlışlıkla bir yeri kırdım.
Abi benimki çok zor oldu. Zor bir yer miydi?
Zor değildi de bir şeyin altını kırdım işte. Bu yapması kolay buydu de. Oğlum ben şuraya yapmak için yine bir blok almam lazım ya. Şunu alayım. Her seferinde envanterimde çim bloğunu bulunduracağım ya bir dahakine. Ama what? What happened?
Benimki bitti.
O bitmedi lan benim.
Benimki bitti.
Benim bitmedi. Bakıyor mu lan? Doğruyu söyle.
Vallahi vallahi bakıyorum. Bakıyorum.
Bakma.
Kerim bak.
Bakma.
Bana bak. Bana bak. Oradan bana bak. Telefondan değil. Bakıyorum.
Heh.
Espri yap.
Ee, şimdi gelebilirsin.
Yukarıdan baksam sağdan baksam.
Şimdi gelebilirsin.
Hazır bitti mi?
Bitti.
Bekle dur, envanteri temizleyeyim. Tamam temizledim.
Temizlemene gerek yok aslında da.
Tamam bir şey olmaz. Hop selamünaleyküm. Ay. Oha o ne lan?
Tank.
Tank mı? Güzel.
Bak burada da asker var, savaşıyorlar. Bak burada dört tane aksolotu koruyorlar. Burada. Bu kişi, bu asker dört tane aksolotu koruyor.
Dominant slot tamam. Tamam.
Bu da altın aksolotu koruyor.
Şu yeşil şey ne?
Yeşil.
He kostüm tamam.
Şey oğlum. Şey ya.
Bu ne?
Kaplumbağa kaskı. Bu da şey tank. Ona kapat. Kapat onu kapat.
Oyuncu mu?
Ha oyuncu değil ya.
Ay.
Bu da sarı aksolot komutanları.
<laughs>
Beni de esir aldılar.
Güzelmiş lan. Tamam. Arkadaşlar Kerim iki güzelse bir yazın yoruma. Şimdi benimkine geçiyoruz. Önce sana
Arkadaşlar blokları kıralım, ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, belki hangisine bakmayı unutmuşsunuz, hemen bakalım.
gel gel.
Geliyorum.
Gel gel hoppa.
Oo! Çok güzel lan.
Nasıl? Balık.
Yunus la bu, Yunus ne balığı?
Yunus şeyin daire daire içinden atlıyor.
Yunus L P'ye gönderme yapmış. Güzelmiş bak. Ben beğendim. Neyse arkadaşlar biz su blokları kırıp geliyoruz.
Gerçeği gerçek su yapacaktım.